İngiltere Premier Lig'in on birinci haftasında lider Arsenal, Sunderland konuk olduğu maçta son anlarda yediği golle sahadan iki ila iki beraberlikle ayrıldı. Light Stadyumunda oynanan mücadelede Arsenal'in gollerini elli dört dakikada Bukayo Saka ve yetmiş dördüncü dakikada Leandro Trossard kaydetti. A R S E N A L I N serisi kırk bir gün sürdü, ev sahibi Sunderland'in gollerini ise otuz altı dakikada Daniel Bayar ve doksan artı dördüncü dakikada Brian Brobbey attı. Bu maç öncesinde son olarak yirmi sekiz Eylül'deki Newcastle United maçında gol yiyen Arsenal'in, kırk bir günlük gol yememe serisi sona erdi. on maçlık galibiyet serisi bitti. Bu beraberlikle birlikte lider Arsenal'in tüm kulvarlardaki on maçlık galibiyet serisi sona erdi. Topçular, yirmi altı puanla liderliğini sürdürdü. Sunderland ise on dokuz puanla üç sırada yer aldı.